Bay Acımasız kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TNT Wars hakkında bilmediğiniz alt işte 4 ilginç bilgi açıklayacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce 3 tane kısa bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Birincisi, videoyu beğenmeyi unutmayın. İkincisi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Üçüncüsü de arkadaşlar, yorum yapmayı unutmayın. Ancak kötü yorum değil, iyi yorum ya da eleştiri. TNT Wars hakkında bilmediğiniz birinci bilgi arkadaşlar. Sabitleyin yani makinenizi sabitleyin. Mesela bir tanesi var ya, biri Ali olsun, biri de Arda olsun, tamam mı? Siz Arda'da diamondlar var, tamam mı? Ben Ali'yi öldürürsem Arda'dan da diamondlar alırım deyin. Yanlışlıkla Ali'ye gitti. Aa, diamondlar da gitti. Ne yapacağız? O yüzden arkadaşlar makinenizi sabitleyin. Yani TNT'yi nereye atacağınızı önceden sabitleyin. Tutup da sallama atmayın yani arkadaşlar. İkinci bilginiz size arkadaşlar. TNT Wars'un gerçek adı TNT Savaşları'dır. Egg Wars'ın gerçek adı Yumurta Savaşları'dır. Zaten Egg Wars'ta çekeceğim bunu, orada diyeceğim. Yani bilmeyeniniz yoktur ama Skywars'ı bilmiyorum. Wars savaş demek de. Sky'ı pek bilmiyorum. Şimdi ona bakacağım zaten. TNT Wars hakkında bilmediğiniz üçüncü şey ise arkadaşlar, oyunu hissedin yani. Nasıl hissedeceksiniz arkadaşlar? Bir nevi şöyle arkadaşlar. Mesela oyuna gireceksiniz. Ben bu oyunu kazanabilirim. Kazanacağım. Aa, kazanamadım. Aa, sıçtık. Böyle demeyin. Yani kazanacağım, oynayayım, bir el daha oynayayım falan işte böyle kendinize teselli verin. Aynen, teselli verin. Oyunu istediğin değil de hani teselli verin. TNT Wars hakkında bilmediğiniz dördüncü ilginç bilgimiz arkadaşlar. Yani sonuncu ilginç bilgimiz arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlarınızla oynayın. Yani abi arkadaşlarınızla oynarsanız o kadar zevkli çıkıyor ki yani inanamazsınız abi. Mesela yanınıza Ali'yi alın, Arda'yı alın, işte onu bunu alın, onu bunu alın, şunu bunu alın, pampanızı alın, kankanızı alın falan derken herkes alın yani arkadaşlar oyunda. Böylece eğleneceksiniz de. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videomu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok böyle oyunlar hakkında bilinmeyenler videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Sağdaki kırmızı butona basarak da Bay Acımasız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak bay bay.